Diyanet İşleri Başkanlığı'na soru sormuşlar. Kadının çalışması doğru mudur? Oradan da cevap gelmiş. Eşi izin verirse çalışabilir. Efendim böyle şey mi olur? Hangi asırdayız? Hangi asırda değil kardeşim. Neredesin? Tamam mı? Bütün İslam coğrafyasında kadının eşi izin vermesini karşılığında çalışmasına fetva verebilen Diyanet İşleri bizde vardır. Suudi Arabistan'da çalışamaz der. İran'da çalışamaz der sorsan. Ürdün'de, Mısır'da, efendim Sudan'da, Nijerya'da, in aşağıya Yemen'de, Fas'ta, Tunus'ta, Suriye'de. Hatta var ya, size şunu da söyleyeyim. İsrail'de de eşi izin verirse çalışabilir kadın. İsrail'de de erkek isterse boşanır. İsrail'de de durum böyledir. O da Arap cemaati işte böyle, o Orta Doğu coğrafyasıdır. Hatta biraz ileri git, kadın okumasa işsizlik sorunu olmaz. Kadın çalışmasa işsizlik sorunu olmaz. Daha kafa da budur yani. Siz buna şükredin yani. Diyanet İşleri demiş ki eşi izin verirse çalışabilir. Ne güzel. Öpün başınıza koyun. Ne diyecekti ya? Evet, kadınların çalışması doğrudur, çok uygundur demesini mi bekliyordunuz? İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenip takip alırsanız sevinirim.